Uşak Valiliği tarafından daha önce deprem bölgesine gönderilen yedi yüz otuz bin battaniyenin ardından bugün ise Türk Hava Kuvvetleri'ne bağlı askeri uçakla on iki bin beş yüz battaniye Adana bölgesine gönderilecek ve akabinde orada bulunan depremzedelere ulaştırılacak. Uşak Valiliği tarafından başlatılan yardım kampanyası kapsamında daha önce tır ve kamyonlarla yedi yüz otuz bin battaniye deprem bölgesine ulaştırılmıştı. Bugün ise on iki bin beş yüz battaniye askeri uçakla Adana bölgesine gönderilecek ve daha sonra oradan deprem bölgelerine iletilecek.
Arkadaşlar ilk günden beri bizden ya birçok yardım malzemesi gönderiyoruz. Yani sadece battaniye değil, yani gıda, onun yanında e, ne bileyim koli koli şeyler gidiyor, kıyafet gidiyor. Ama bizim ana uğraş konumuz, uzmanlaştığımız alan battaniye biliyorsunuz. Battaniye ile ilgili yoğun çabamız var bizim. Şu ana kadar bizim deprem bölgesine şu an itibariyle bizatihi bizim tarafımızdan ulaştırıl-, ulaştırılmış battaniye sayısı yedi yüz otuz bin. yedi yüz otuz bini geçtik. Burada da on iki bin beş yüz battaniye de şimdi ka-, hava yoluyla gidecek. Bundan, bundan sonra üretilen battaniyeleri göndereceğiz. Günlük her üretimi gerek hava gerek karayoluyla. E, çünkü depolardakilerin tamamı deprem bölgelerine gitti. Bundan sonra üretim kapasitemizi üst limite çıkardı arkadaşlar. Çıkarabildikleri kadar günlük kırk beş elli bin civarında üretim kapasiteleri var. Onu zorluyorlar. Onlar da yine aynı şekilde en kısa zamanda deprem bölgesine ulaşmaya çalışacak. Birkaç gün, ilk gün, depremin ilk günü özellikle biliyorsunuz çok ci-, yoğun kar yağışı vardı Konya yöresinde de. Tırlarımız gecikti yerine ulaşmakta. Şu anda büyük oranda yani yüzde seksen beş, yüzde doksana yakını deprem bölgelerine ulaştı.